Sizlerle birlikte tek başıma Minecraft videosu çekiyorum. Bu ne lan? Ya dur şunu kırayım. Şimdi maske yok yanımda. Ve bayağı bir size maskeyle video gelmez herhalde, bilmiyorum. Oha, bonus sandıktan ilk defa bu kadar güzel şeyler çıktı. Hep boş şeyler çıkar. Yanında kırık portal gördüm. Kedi evcilleştireceğiz, bunu da alayım. Ay görmedim valla, ölüyordum. Ama ölmedim. Niye? Kırık portaldan ne çıkar hiç bilmiyorum. Set çıkacak ama altın set. Böyle kesin eminim. Çünkü sürekli çıkıyor. Oha. Nasıl lan? Ben full altın set oldum. Game'dan falan koymadım asla. Yemin. İnanın bana. Hani ya buralarda sürekli diyorlar gizli şeyler var falan da hiç inanmayın. Boş. O ne lan? Bir şey gördüm. Hadi. Hayır. Odada mıyım ben? Neredeyim ya? Aa, yemek lazım. Arkadaşlar envanter koru açık. Gün sayısı zaten gene var. Gösteriyor yanında, görüyorsunuz. Kör değilsiniz. Gözünüz, kulağınız, her şeyiniz var. Deri de pantolon yapsam tam. Oğlum ben niye odun kırmıyorum? Taş. Ne odunu? Ne odun? Altın setler aslında çok da güçlü değil ya. Aslında olmasa da olurdu da. Olsun. Yani ilk defa tek başıma Minecraft çekiyorum. Video olarak. Daha önce oynadım. Bir 7-8 tane sunucu var. Ve bu kadar taş yeter herhalde. Ne kadar? 13. Yeter yeter. Ulan. Toprak. Toprak. Aa. <laughs> La oğlum sana buraya kırsam çıkıyormuşum ya. Yatağım oldu. Evet. Eskiden yatak yapmak için saatlerce uğraşıyorduk. Şimdi 5 dakikada oyuna başladığımız gibi yatağımız oluyor. Evet. Ben aşağıda mıyım yoksa yukarıda? Aa, bir tane daha kırık portal. Bundan ne çıkacak? Lan fırlattı set olurum ben böyle dersin. Lan.
Oğlum ben oyuna başladığım yere mi geldim? Aa, ana. Ulan dönüp dolaşıp oyuna başladığın yere geldin Ali be. Ulan gene adımızı söyledik. Lan. Heh, tamam dedim. Bir saat şey kırmakla. Bu ne oğlum, bu nasıl bir sunucu? Labirent zıplayamıyorum. Odun kırmak ister. Odunu var birazcık. Taş eşyalar yapalım. Taş kılıç, taş balta, taş kazma. Ha, şöyle şunu da koy. Şunu da, aa, ben diğer altını da alayım. Orada altın blok vardır. Nerede kırık portal? Ben başladım hemen geliştim ya. Öyle böyle bir şey olur mu? Altın blok var mı ki? Altın blok varsa alayım. Hayır hayır hayır. Kafama lav akıyordu. Lav sandım valla, kaçıyordum valla. <laughs> Çık şuradan da, şuradan da çık. Şuradan da. Altın blok neredesin lan? Ben şimdi 7 ay buna ararım. Gün sayısı 0. 0 evet. 0 diyecektim. Oğlum bu niye? Ya kırık portal buldum da nasıl bir kırık portaldır? Değişik kırık. Ya bunlar tepelerde altın olmuyor muydu ya? Nerede bu altın? Yerin dibine girmiş. Ya işte. Ben gidiyorum ya. Altının altını hiç aramakla uğraşamam. Setin canı hiç gitmiş mi? Nasıl gitti ya? Ha, magma blok. Magma mıydı? Neydi lan? Farm yaparız. Farm yapmayı biliyorum <laughs> ya. Daha geçen gün farm yapmanın videolarını izledim. O yüzden artık abiniz biliyor. Sesim bebek gibi çıkıyor.
Aha. Hoppa. Bunları da kır. Şunları da kır. Odun alalım. İlk bölümden ne yaparım bilmiyorum. Belki ev. Ben hiçbir şey yapmayı düşünmüyorum. 6 dakika olmuş. İyi. Yani ben 6 dakikada böyle bir şey yaptıysam 7 videoda ne yaparım? Aa tilki. Aha. Bu ne lan? Niye burada mor blok var? Antik yer mi lan? Aa. Lan. Oğlum bu ne? Kırmızıyla mor blok var. Beton mu bu? Ne? Mavi terakota. Terakotanın burada ne işi var? Ana bu bloklar ne lan? Ana. Yanda bir şey gördüm sandım da yok. La oğlum yerin altında niye böyle bloklar çıkıyor? Aha çakıl düştü. Aha terakota gene. Lan su var. Yok çık geri çık. Bakıyorum. Hah. Lan. Lan bitmedi mi? Ha dur yana kır. <laughs> Nelerle uğraşıyoruz ya. Ödüm patladı ya. Ya böyle bir yer mi olur ya? Bu ne oğlum? Terakota çıktı. Terkonata. Mağara falan da bulsak iyidir. Kazmanın canı bit. Kazmanın canı yok artık. Bir FPS'e düştü oyun dedi. Ha tamam düzeldi. Şu odunlardan birazcık daha alayım. Bu bölüm bir odun kırayım. Ev yapmayı düşünmüyorum ya. Ya. Sesim gitti. <clears throat> Aha. Şimdi aha köy arkadaşlar, bal kabağı buldunuz mu köydür. Köy var mı? Köy dediğim yan. Şimdi öyle dedim ya, kesin köy çıkmayacak. Gece oluyor. Hiç şimdi zombilerle uğraşamam. Bal kabakların arasında uyuyacağım. Böyle zenginlik olur mu? Siz ne zaman bal kabağının arasında uyuyorsunuz? Ya.
Bal kabağı. Bal kabağın yüzü olsaydı nereye? Lan oraya nasıl girdin? La oğlum gece değil mi şimdi? Ha tamam uyudum. Gece boyunca uyuyor. 7 dakikalık gece. 7 dakika ne ya? 1 dakikalık. Bal kabağı da alayım. İşimi görür. Ondan tohum mu çıktı yoksa geldim? Ha gelmiş. Köpek mi o? O köpek. Oğlum o ne lan? O köpek mi ne? <gasps> Hayır. Kemiğim olsaydı seni evcilleştirirdim de yok. Kusura bakma. Kusura bak aslında. Niye öldürdün lan koyunu? Onun suçu ne? Tek suçu hayatta kalmaya çalışmak. Eleman leman. Oğlum ben sanki buralara daha önce de geldim ya. Çık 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 çık. Dağdan her yeri görebilirim. Oradan dağa. Maş maş. Hayır. Ya oğlum çıksana ya. Bu nedir? Şuraya da çık. Şunu da kır. Bal kabakları orada. Buradan düşsem ölürüm. O yüzden sakince oynayayım. Sakince oynayayım diyorum. Damdan dama atla. Oha, yere düşmedim oradan. Ha. Şu anda buradan bir düştüm mü? Hakkı rahmet. Koyun. Koyun artık aramayın. Acıkıyorum. He. Birazcık fırın yapayım. Oha, o koyun ne lan? Çimenin içine girmiş. Oğlum kurt ordusu mu? Kurt mu köpek misiniz siz? Ordu kurmuş. Elimde olan kaç tane yemek var? Aa, pişmiş çiğ saman var. Çubukların yerini alayım. Şunu ekmek. Ekmek gücü. Aha bak dedim. Köy bulursunuz. Oh köy buldum.
Balkabağı candır can. Şu bütün yemek sorunumu buradan halledeceğim. Evet. Mavi yatak. Bakın o kadar iyiyim ki. Onun yerine de bunu koyuyorum. Bak durun, ben spawn point almak istemiyorum. Sadece koy. Ya yatak niye koymuyor? Lan yüzüme kap. Bir dakika dur, ona saldıracağım o goleme de. Şimdi değil, daha sandık. Neyse patates iyidir. Biraz boş eşyalarımı hemen şuraya atayım. Boş. Bu var, bu var, bu var. Bu da var. Ben magma bloğunu ne yapayım? Buğdayları da. Bu da gitsin. Şeker kamışları kalsın. Ha bu da gitsin. Patatesler kalsın. Başka boş eşyam yok. Yani var da ben onları kullanırım %100. O yüzden atmıyorum. Ve burada da bir sandık. Patates verdi yine ya. Bunlar niye mor yatak kullanıyor ya? Ha, burada da bir sandık. Yok sandık. Burası. Buranın içinde vardı %100. %100 koş. Oğlum buranın kapısı niye açık lan? Ha fırın. Hop alındı. Sen ne takas ediyorsun? Oo. Demir. 5'e. İyi mi? Zincir mi lan bu? 15 kömüre. Sen kal. Şimdi ben bir takas makas yaparım. Bununla kalsın bu. Köy bu kadar mı ya? La köyün devamı nerede? Ben bu eve baktım. Köyün devamı. Aha mağara diyordun aslında mağara. Burası 10-26 tane patatesi şey veriyor. Ha. Oğlum bu nasıl köy? Ben yukarı çıkayım. Golem orada olduğuna göre orada da devamı vardır. Hayır hayır. Hayır. Ölüyorum. Ha patates. Ben bunların şeylerini yağmalıyorum. Herhalde gelip beni öldürmez. Golem. Golem. Takas yapacağım. Ne kadar oldu? 51. 26 tane istiyordu o. Yukarıda var mı devamı?
Ekmek yiyeyim. Ha, şurada kalmış. Ama ben nasıl görmedim ya? Ya dur şunu ya. Oha. Kocaman. Bakalım yukarıda daha devam var mı? Şansımız zorluyorum. Ya. Ya of. Düşe düşe oraya mı düştün sen de ya? Niye böyle bir yer var ki şimdi? Benim düşmem. Ay sandım birazcık daha çok. Bir tane daha. Oğlum zombi mi yanıyor orada? Ne yanıyor ya? Oğlum gündüz vakti burada zombinin ne işi var? Ya, köylü olabilir. Ne olabilir ki? Hah. Şansımız oldu ve çıktı. Ama sen tek misin ya? Sende bir şey yok biliyor. Ha varmış. O patates ordusu var. Turta. Aa, şunu da şuraya. Adam tek yaşıyor yazık. Zombiymiş o. Oğlum burada zombiler niye ölmüş? Gündüz vakti zombinin ne işi var bu arada? Hayatımda gördüğüm en küçük köy. Şakasız. Yani daha önce bulmuştum 3 tane, yok 4 tane. Evet yok 2. 2 tane. Neydi ya, demirci vardı, bunda hiçbir şey yok. Ha ben buraya bakmadım. Meşale aldım. Ha bak işte kediyi bu yüzden bunları bırakmadım. Kedicik, bicicik, kedicik, cicik. Kedicik al şunu, öldürmeyeyim seni. Kedi, kedi gel buraya. Birazdan iki tane yapıştıracağım. Dur lan. Ya. Ya ben ne yiyordum bunun yüzünden. Kedi seni evcilleştireceğim boşuna. Ha. O köylüyü mü evcilleştir? Ne yapıyorsun? Lan. Oğlum bir düz dur. Oğlum ben ne aldım elime? Halı mı? Halı nereden çıktı? Ya biz onu iki tane yapıştıracağım. Ya. Aa. Köyün devamı burada mı lan?
Lav mı bu? Aa, lav. Geri kaç, geri kaç. Sen ne veriyordun? Sen miydin? Evet sensin. Sen kaybolma. Buraya baktım değil mi? İki tane şey vardı, hatta şeyini aldım. Evet. Aslında bu evi kullanırım. Da köyler girer. İki katlı bu. Buna baktım. Gece oluyor. Oğlum kedi yok. Kedi gitti. Kedi sen aldın lan. Heh, evet. Kaç tane oldu? İki tane. Bir dakika. Sen pancar. İstersen pancar yapıyorsun. Sizin pancarlarınızı alıp size satarım dolandırıcılık. Ha sen de. Bir uyuyayım. Sonra golemi yiyip videoyu bitireyim. Evet. Kaç dakika? 20. Bloğum var mı? 5 tane burada. Golemciğim. Golemciğim. Hah, golemcik gel. Hadi gel uşak. Oha. Zıplayarak vuruyorum, sanki daha fazla vuruyor. Evet, daha fazla vuruyor. Evet. Golemi yedim. <sighs> Şimdi gel şuraya. Geç şuraya. Yok, buraya. Arkadaşlar videoya like atıp abone olun. Yani 100 görüntülemeyi geçmiş bazıları. Görüşürüz.